Efendim, Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz. Tabii ki Türkiye, Merkez Ankara gündemli dünyaya bakış açımız son derece tabii ki dinamik bir şekilde sürüyor. Türk dünyasına şöyle bir göz atacağız. Nereden göz atacağız? Tabii ki önemli bir kuruluş ve onun başkanından Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda mütevelli heyet üyesi ve yirmi üç yirmi dördüncü dönem Kırşehir Milletvekili yapmış. Halen de Sanayi ve Teknoloji Danışmanlığı, Bakanlık Danışmanlığı yapan Sayın Doktor Abdullah Çalışkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Ee, Sayın Çalışkan, tabii ki pandemi dönemi yaşıyoruz. Zorluklar. Ee, sizin de anne babanız hastalığı atlatmış. Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bu dönem e, vakfın çalışmalarını nasıl etkiledi? Vakıf bu pandemi sürecinde Mart'tan beri neler yapıyor efendim?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için. Tabii pandemi süreci e, elbette hem Türkiye'yi hem de bütün dünyayı etkiledi. E, bundan tabii biz de e, bir şekilde etkilendik. E, annem babam sizin de bahsettiğiniz gibi e, Kırşehir'de ağır bir pandemi sürecinde Covid rahatsızlığı geçirdiler. Babam üç hafta yoğun bakımda yattı. Toplam kırk gün hastanede kaldı. E, ama sonuçta elhamdülillah e, iyileştiler. E, ben buradan bütün hastalarımıza acil şifalar diliyorum.
Çok geçmiş olsun.
Bu süreçte vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu süreci de en iyi şekilde atlatırız. Kısa zamanda hem ülkemiz hem bütün dünya bu illetten bir an önce kurtulur ve tekrar normalleşme sürecine döneriz. Tekrar eskisi gibi hayatımızı yaşarız, çalışırız, koştururuz. İşte Rabbimizden temennimiz bu. En kısa zamanda bunun gerçekleşmesini diliyoruz. Tabii herkes etkilendi pandemi sürecinden. Şirketler, esnaf, vatandaşlar, sivil toplum kuruluşları olarak bizler de etkilendik. Bizlerin gerçekten çok önemli e, projelerimiz vardı. Özellikle Türk dünyası ülkelerinden başlamak şartıyla e, bu ülkelerle Türkiye'nin arasındaki iletişimi, e, koordinasyonu, işbirliğini daha da arttırmaya yönelik çok önemli kafamızda projelerimiz, fikirlerimiz vardı. Bu virüs süreci başlayınca tabii hepimiz, herkes gibi biz de bir şöyle bir yerimizde oturduk, geri adım atmak zorunda kaldık. Ama bu çerçevede tabii e, Yeni dönemde biliyorsunuz eğitimler online'a geçti. Herkes evden çalışmaya başladı. Biz de bu döneme adapte olarak eskiden işte belli bir salonda yaptığımız salı konferanslarımız oluyordu bizim ayda bir yaptığımız ve çok önemli konuklar çağırıyorduk oraya. Virüs dönem...
Tam oradan şöyle bir dem vurmak istiyorum. Necdet hocamız o toplantıda asla ve asla tokalaşmayın diyordu. Daha tedbirleri hemen başlatmıştı şimdi Ankara Üniversitesi Rektörü Sayın Necdet Ünüvar.
Evet, evet, evet.
Aslında ilk o toplantıda durumun vahim olduğunu anlatmıştınız.
Evet, evet yani artık birbirimizi uzaktan sevmeye başladık bu dönemde. Ee, inşallah geçen bir vesileyle biriyle tokalaştım, böyle bir garibime gitti. Yani uzun zamandır tokalaşmamışım. Unutmuşuz tokalaşmayı. İnşallah tekrar kucaklaşma, tokalaşma dönemi tekrar gelir. Ee, dediğim gibi biz e, vakıf olarak salı konferansları yapıyorduk. E, gündemdeki özel konular, önemli konulara, önemli seçkin konuklar davet ediyorduk. E, bunları tabii pandemi dönemi olduğu zaman olduğu için biz online YouTube üzerinden canlı programlar yapmaya başladık. Şu anda işte toplam ona yakın program oldu. Geçen yılın Ramazan ayında siz dediğiniz gibi Necdet Hocam'la başlayarak o dönem işte sağlık, pandemiyle ilgili konularla, Ramazan konularıyla başlayarak yavaş yavaş Türk Dünyası gündem özel başlığında hem Türk dünyasının hem dünyanın gündemindeki konuları hem de bizim hassasiyet gösterdiğimiz, vatandaşımızın bilgi sahibi olmasında fayda gördüğümüz konuları bu yayınlarda gündeme getiriyoruz. Bunları da daha önce ayda birdi salı konferanslarımız. Bu YouTube canlı yayınlarımızı ayda iki kere yapıyoruz.
Türk dünyasına ulaşabiliyor mu bu vesileyle salon?
Tabii, tabii şu an tabii eskiden biz bir salonda bir toplantı yapıyorduk. İşte yüz, yüz elli, iki yüz kişi en fazla gelebiliyordu. Şimdi YouTube üzerinden binlerce kişi o yayınlara erişebiliyorlar. Bizim Parlamenter T V diye YouTube kanalımız var. O canlı yayın yaptıktan sonra zaten otomatikman kanalımıza o program yüklenmiş oluyor ve oradan o gün izleyemeyenler daha sonra izleme imkanı oluyorlar. Daha fazla şu ana kadar kırk bine yakın izlenme şeyine ulaştık yani. E, tabii yavaş yavaş kendimizi tanıttıkça izleyici sayımız da artıyor ama çok güzel konular işliyoruz. Çok güzel konuklarımız oluyor. E, ben buradan sizin vesilenizle bütün izleyicilerimizin bu canlı yayınlarımızı e, takip etmelerini, e, sorularıyla, görüşleriyle katkı sağlamalarını temenni ediyorum. Her ayın ikinci ve dördüncü e, salı günleri saat dokuzda bizim bu canlı yayınlarımız oluyor. Evet. Onun haricinde milletvekillerimize özel Zoom toplantıları düzenledik. Yaklaşık yirmiye yakın e, milletvekillerimizin özel katıldığı kapalı sistem toplantılar yaptık. Orada e, milletvekillerimizden böyle uzmanlık alanları olan vekillerimizin diğer vekillerimizi bilgilendirilmesi konusunda e, toplantılar yaptık. Onlar da bu çerçevede çok güzel oldu. Yani uzmanlık alanı olan bir milletvekilimiz konu hakkında sunumlar yaptılar. Diğer vekillerimiz sorular sorular. Böyle bir bilgi alışverişi. Hem mevcut milletvekillerimiz hem önceki dönem milletvekillerimizin katıldığı Toplantılar yaptık. Bu süreçte tabii az önce de söylediğim gibi biz vakıf olarak Türk dünyası ülkelerine heyetler halinde gitmeyi çok arzu ediyorduk. İş adamları kurulumuz var vakfımızda, onlarla birlikte ülke ülke geziler yapmayı, hem oraları tanımayı, hem kendimizi tanıtmayı, hem de vakfımızın amacı olan parlamenter düzeyden başlayarak ilişkileri ülkeler arasında geliştirmeye amaçlayan, hem ekonomik, sosyal, kültürel bütün ilişkileri geliştirmeyi amaçlayan bir S T K'yız. Bu amaçla bu ziyaretleri planlıyorduk. Tabii dediğimiz gibi pandemi sürecinde biraz daha temkinli davranmamız gerekiyor. Bunun haricinde proje çalışmalarımız devam ediyor. Hem Türk dünyasına hem ülkemize hem de dünyaya faydalı olacak projeler geliştiriyoruz. İşte ticari işbirliğini arttıracak projeler geliştiriyoruz. Bunun haricinde şu an bu yıl biliyorsunuz UNESCO tarafından Ahilik, Hacı Bektaş Yunus Emre yılı ilan edildi. Şu anda
Üçü de bu dünyayı çok ilgilendiriyor. Evet, Türk dünyası.
tabii bu, bu Türk dünyası çok ilgilendiriyor. Şu anda ben de Kırşehirli olduğum için e, Ahilik ve e, Ahi Evran ve Hacı Bektaş sizin de dediğiniz gibi belki buna Yunus Emre üçünü de katabiliriz.
Evet, Hacı Bey.
Şu anda hazırlık çalışmalarımızı yapıyoruz. E, bununla ilgili bir proje hazırlık çalışmamızı yapıyoruz. E, onun haricinde e, biz vakıf olarak e, iki bin on sekiz yılında Uluslararası bir İmam Maturidi Çalıştayı düzenlemiştik. Yaklaşık e, altı yüz kişinin açılışına katıldığı, kırk üç tane öğretim görevlisinin katıldığı İmam Maturidi Çalıştayı. Bunun devamını İmam Maturidi'nin memleketi olan Özbekistan Semerkant'ta yapmak üzere bir proje geliştirdik. Şu anda TİKA ve Özbekistan hükümeti tarafından şu anda onaylanma sürecinde.
Elektronik ortamda da olsa yapılabilecek bu, değil mi efendim?
Yani elektronik de yapabiliriz. Belki o işte bu sonbahara belki biraz daha ortalık düzelir, açılır diye ümit ediyoruz.
Evet.
Ee, öyle bir çalışmamız da şu anda var.
E, tam burada şunu söylemek istiyorum. Sayın Doktor Nurcan Özkaplan Yurdakul, e, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi, Medeniyetimiz programının, programında konuğumuzdu ve şunun özellikle altını çizdi. Bu ülkenin devlet geleneğini, siyasal yapısını oluşturmak için Maturidiliği çok iyi bilmek gerekiyor. Siz de bu işin arkasındasınız.
Evet, evet. Evet, evet. Biz zaten iki bin on sekizde hatırlarsanız bir, çok güzel bir program yapmıştık. Bayağı bir ses getirmişti hem devlet erkanında hem kamuoyunda. Ee, İmam Maturidi'nin düşünce dünyasını bilmemiz, anlamamız çok önemli. Biz o zaman oturum, dört oturumda akıl, adalet, hikmet ve özgür irade düşünce dünyasını Maturidi'nin bu dört ana eksende ele almıştık. Ee, o zaman tabii hep birlikte gördük. Hem kendimiz gördük hem de çevremizde gördük.
İşte biz itikatta imamımız İmam Maturidi dediğimiz halde ne dediğini, düşünce dünyasını, bize ne söylediğini çok fazla bilmiyoruz. Ha, tamam imamımız diyoruz da imamlarımızın ne dediğini bilmiyoruz. Bunlar bizim çok önemli eksiklerimiz. Önce itikadımızı düzeltmemiz lazım. Ondan sonra amelimizi düzeltmemiz lazım. Yani biz itikadımızda gerçekten sağlam olsaydık, ya dediğimiz gibi İmam Maturidi'nin itikadına sahip olsaydık, bugün yaşadığımız birçok sıkıntıyı yaşamazdık. Mesela FETÖ gibi bir şey, terör örgütü bu ülkede olmazdı. Çünkü tamamen ters ama oldu işte. Onun için e, biz her zaman söylüyoruz, e, her şeyi bilerek yapmak lazım, bilinçli yapmak lazım. E, yani içini bilerek, anlayarak, özümseyerek, merak ederek yapmak lazım. Bizim önce kendi, hani bir ayet var ya, ey iman edenler iman ediniz diye. Önce kendimiz tekrar bir iman etmemiz lazım. Çünkü e, biraz böyle atadan dededen bize İslamiyet geldiği için hepimiz işte itikatta imamımız kim? İmam Maturidi, tamam benim de imamım diyoruz da işte gördük biz bu programlarda, tanımıyoruz, bilmiyoruz, ne dediğinden haberimiz yok. Onun için de birçok yanlışa düşüyoruz veya yanlışa düşürülüyoruz. Onun için e, biz bu konuyu da önemsiyoruz. Türk dünyasındaki bütün bu önemli şahsiyetleri biz tek tek ele almayı düşünüyoruz. Sadece İmam Maturidi değil. Bu dünyanın yetiştirdiği bir dönem bir aydınlık çağı yaşanmış orada. Bir altın çağı yaşanmış bu bölgede. Bu bölgenin bütün insanların değerlerini, ilmi olsun, fen olsun, teknik olsun, matematik olsun, tıp olsun, İbn Sina gibi, yani hepsini tek tek böyle değerlendirip kamuoyuna anlatmaya yönelik de projelerimiz, fikirlerimiz var. Ee, İnşallah e, fırsatımız oldukça imkanlarımız çerçevesinde bunları gerçekleştireceğiz. Onun haricinde vakfımızın bu süreçte gerçekleştirdiği projelerden birisi de e, Kuzey Makedonya'da biliyorsunuz Türk azınlık var, Türkler var.
Evet.
Bu Türklerin e, Türkçeyi daha iyi bilmelerine yönelik bir proje hazırladık. E, siz de biliyorsunuz Alemdar Hocam'la birlikte çalıştık.
Evet.
E, orada yüze yakın e, okuma kitabı e, hazırlığı yaptık. E, çünkü oranın hükümetinin onayladığı bir liste var ama maalesef böyle bir hazırlık, böyle bir çalışma yapılmamış. Diğer azınlıklar yapmışlar ama Türklere yönelik böyle bir eserler yok. Biz de bunun için bir çalışma yaptık hocalarımızla birlikte. Yurtdışı Türkler Başkanlığı'na bunu sunduk. İnşallah oradan destek geldiği zaman da yüz tane okuma kitabını hazırlayıp, basıp oradaki Türklere dağıtacağız ve onların e, Türkçelerinin gelişmesi hem de Türk kültürünü, şeyini öğrenmeleri açısından önemli olacak. Diğer bir konu da yine biliyorsunuz iklim değişikliği çok önemli bir konu, gündemde olan bir konu.
Evet.
Biz de buna kayıtsız kalmadık vakıf olarak ve özellikle parlamenterlerden başlayarak iklim değişikliği konusunda bütün toplumda farkındalık oluşturulmasına yönelik bir proje hazırladık, Avrupa Birliği projesi. Bunu da Çevre Şehircilik Bakanlığımızın Avrupa Birliği Dairesi Başkanlığı'na ilettik. İnşallah bu projede onaylandığı zaman hem mevcut hem önceki dönem parlamenterlerimizden başlayarak Bütün kamuoyunun bu konuda aydınlatılması için faaliyetler yapacağız ve bu çalışmalarımızda inşallah bu konuya dikkat çekmeye çalışacağız. Bu, bu ve benzeri projelerimiz inşallah bu süreçte devam ediyor. Onun haricinde tabii biz biliyorsunuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Yurtdışı Türkler Başkanlığı'yla birlikte Öğrenci Akademisi, Uluslararası Öğrenci Akademisi yürütmüştük. Ülkemizde olan yabancı öğrencilere yönelik altmış sekiz tane yabancı öğrencimizi çok değişik konularda eğitime aldık. Geziler yaptık, kültürel geziler, turistik geziler. Bu pandemi sürecinde onu online olarak devam ettirdik. Ve bu yılda biz bu akademiyi Siyaset ve Liderlik Akademisi adı altında kendimiz, kendi imkanlarımıza devam ettirmek üzere bir çalışma başlattık. Şu anda başvuru sürecimiz doldu, değerlendirme aşaması devam ediyor. İnşallah Mart ayı içerisinde toplumumuza, siyasete katkı sağlamayı düşünen kişilerin katıldığı bir akademide çok değişik konularda, kırk altı konu başlığında bu katılımcılara güzel bir eğitim programı hazırladık. Hem siyasete katkı sağlamayı düşünen, hem toplumda lider olarak bir şeyler yapmayı düşünen bütün kişilere yönelik bir akademi çalışmamız var. Yine başlattığımız bir çalışmada inşallah Mart ayı içerisinde yine Parlamenter Dergisi adıyla bir dergi çıkaracağız. Hem özellikle parlamenterlerin içerisinde görüşlerinin, düşüncelerinin, röportajlarının olacağı, hem de dediğim gibi Türk dünyasına yönelik işte bu ilk sayıda İmam Maturidi'den başlayarak böyle değerlerimizi, ilmi, edebi, siyasi şahsiyetlerimizi daha iyi tanıtmaya yönelik dergimizde yer vereceğiz. Bu dergimizde inşallah Mart ayı içerisinde yayın hayatına başlamış olacak. Şu anda yani aklıma gelen projeler, çalışmalar bunlar daha böyle düşündüğümüz, kafamıza tasarladığımız birçok şeyler var. Çok detaya da girmek istemiyorum. Ama asıl amacımız dediğimiz gibi Türk dünyası ve Türkiye arasında. Türkler, Türk dünyası dediğin zaman da Türklerin yaşadığı bütün coğrafyalar bizim dünyamız. Yani Türk dünyası deyince böyle bir bölge algılanabiliyor ama biz bütün Türklerin olduğu bütün dünyaya hitap etmek arzusundayız.
Evet, Avrupa'daki yaşayan Türkler dahil.
Aynı şekilde Almanya'da milyonlarca var, Fransa'da var, Hollanda'da var. Yani her yerde Türkler var. Biz bütün Türk dünyası deyince bu böyle bakıyoruz ve böyle çalışıyoruz. Bu çerçevede de güzel şeyler yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah sizlerin de desteğiyle, çok değerli medya kuruluşlarımızın desteğiyle bu çalışmalarımızda daha da başarılı olacağımıza inanıyoruz.
E, tam bu minvalde hareket edersek gerek Türk dünyası diye bilinen Türkistan bölgesindeki demokrasi gelişmeleri, seçimler, gerek örneğin Almanya'da Hannover başta olmak üzere belediye başkanlığını kazanan Türkler var. Dediğiniz gibi Makedonya'da ilk defa Türkler mecliste temsil edilemiyor. Daha doğrusu hükümette bakan yok.
Bütün bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Demokrasi ve seçimler açısından Türk dünyasına nasıl bakıyorsunuz? Bu oluşturduğunuz akademi de bunu hızlandırmak için mi?
Tabii bizim akademimizin adı Türk Dünyası Siyaset ve Liderlik Akademisi. Yani hem bunu da online yapacağımız için sadece Türkiye'den değil, işte Kırgızistan'dan, Ukrayna'dan, Gürcistan'dan bile bize başvurular geldi. Bütün Türk dünyasından. Tabii Türkçe eğitimler ama e, Türkçe bilenler başta olmak üzere. İnşallah bunu zaman içerisinde başka dillere de, e, çünkü bunun altyapısını oturtturduktan sonra e, biz zaten bunun tecrübesi bizde vardı. İşte Alemdar Hocam biliyorsunuz bunun koordinat, Alemdar Yalçın Hocam bunun eğitim koordinatörümüzdü.
Alemdar Yalçın hocamız, evet. Buyurun.
Çok güzel bir eğitim verdik. Biz adeta gençlerimize ikinci bir üniversite gibi eğitimler verdik ve hiçbir yerde bulamayacakları eğitimler aldılar üniversite hocalarımız tarafından. Türk dünyasının coğrafyası, tarihi, medeniyetimiz, geçmişimiz, işte liderlik, algı yönetimi, iletişim gibi böyle hiçbir yerde bulamayacakları ve çok memnun oldular öğrencilerimiz. E biz tabii akademik Türkçe, hiçbir yerde olmayan akademik Türkçe kitabı çıkardık.
Literatürü tanımış oldular öğretmenler.
Biz ilk defa hiçbir üniversitede olmayan şeyi Hacettepe Üniversitesi ile birlikte. Bunlardan elde ettiğimiz tecrübeyle işte bu akademiyi devam ettirmeyi düşünüyoruz. Biz o gençlerimizi gezilerle Türkiye'yi tanıttık. Çanakkale'ye, Bursa'ya, Kapadokya'ya, Kırşehir'e, Urfa'ya, Mardin'e o yabancı öğrenciler. Yani ülkemizdeler eğitim, o zaman işte eğitim açıktı. Ülkemizdeyken Türkiye'yi daha iyi tanısınlar. Çünkü gittikleri zaman fikirleri değişiyordu. Çanakkale'yi görünce oturup ağlayan Kazakistanlı gençler oldu. İşte Mardin, Urfa'yı görünce ya biz buraya terör var zannediyorduk evet. Diyen gençlerimiz oldu. Yani görmek çok önemli. Bu gençlerimiz zaten eğitim için Türkiye'ye gelmişler. Ve bunlar buradayken biz bunları en iyi şekilde teçhizatlarında, donanımlara sahip olması sağlamamız lazım. Sadece üniversite eğitimi değil, Türkiye'yi iyi tanısınlar. Çünkü hepimiz Orta Asya'dan ortak kaynak, ortak kaynaktan gelen kardeşiz, dostuz.
Merkez Ankara'yı bilsinler.
Ama birbirimizi iyi tanımamız lazım. Sadece kardeşiz, dostuz demekle olmuyor. Kuru kuru yani kardeşim demekle olmuyor. Birbirimizi iyi tanımamız lazım. Ve bunun üzerine de ekonomik, kültürel, sosyal bağlarımızı güçlendirmemiz lazım. Biz o gençleri mesela e, savunma sanayi tesislerimize götürdük, külliyeye götürdük, meclise götürdük, birçok yerlere götürerek Türkiye hakkında daha böyle e, doğru izlenimlerle ülkelerine dönsünler diye. İşte bunu inşallah bu akademimizle de devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Ee, Batı Trakya Türklerinden Doktor Sadık Ahmet'ten sonra pek bir ses gelmedi. Oradan da gençler var mı? Örnek, somut örnek olarak sorayım.
Yani onu tam bilmiyorum, başvurular arasında görmedim ama bütün Türk dünyasına yönelik. Tabii biz biraz da duyurumuzu çok maalesef şey yapamadık. Yani istediğimiz ölçüde yapamadık.
İnşallah bu akademimizin altyapısını oturttuktan sonra devamında daha da geniş kitlelere duyuracağımız şekilde çalışmalarımıza devam etmeyi düşünüyoruz. Çünkü eğitim önemli, birbirimizi tanımamız önemli, geçmişimizi, ortak tarihimizi bilmemiz önemli. Siz anlatmazsanız başkası anlatıyor. Siz bir şey koymazsanız o boşluğa başkası geliyor, bir şey dolduruyor. Onun için
Hatta Cem, Cem Sultan gibi de kandırılabiliyor. Cem Sultan gibi de olabiliyor.
öyle tabii, yani propaganda, tanıtım, anlatmak, eğitim çok önemli. Biz yapmazsak başkası yapıyor ve özellikle genç nesiller çok önemli. Gelecek onlar. Bugün bizler tamam belli bir yaşta belli bir iletişim ilişki var ama gençlerin iletişim ilişkisi ve gençlerin ülkelere bakışı, algısı çok önemli. Onun için bizim e, Türk dünyasında ve aslında bütün dünyada doğru bir Türkiye algısı oluşturmamız lazım. O da e, ne kadar söylerseniz söyleyin, işte buradayken bu gençlerimiz bunlara Türkiye'yi ne kadar iyi tanıtabilirsek e, o kadar onlarda doğru bir algı oluşmuş olur. E biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani geleceğe yatırım yapmaya çalışıyoruz. Özellikle gençlerimize yatırım yapmaya çalışıyoruz.
Siyaset ve liderlik olarak. Sayın Başkanım, son şunu soralım. beş dakikamız kaldığını söyledi teknik yönetmenimiz. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'nin uluslararası bir oluşum olarak Büyük Turan oluşturmayı çalışmadığını ifade etti diye. Lavrov'dan böyle bir açıklama geldi son iki gün önce. Bunu nasıl yorumluyorsunuz ve e, Türkistan coğrafyasıyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ya tabii Türkiye'nin e, Orta Asya arasında dediğiniz gibi Türkistan'la geçmişten gelen köklü bağları olan bütün ülkelerle ilişki kurması, ilişkilerini geliştirmesi tabii ki birilerini mutlaka rahatsız edecektir. Ya bu gayet doğaldır. E, ama bunlar biz de Türkiye olarak birileri rahatsız olacak diye bu çalışmaları yapmayacak değiliz. Bu bizim görevimiz.
Kimseden çekincemiz yok artık.
Bu yani kaçınılmaz bir şey. Yani sizin de o kardeş dediğiniz, dost dediğiniz, ortak kültürel bağ olduğunuz insanlardan belki uzun yıllar kopmuşuz maalesef bir dönem. Onlar bizi görmemiş, biz onları görmemişiz ama artık o dünya yok. Şu anda yeni bir Türkiye, yeni güçlü bir Türkiye'nin temelleri atılmaya çalışıyor. Yani istediğimiz noktada mıyız? Değiliz ama Türkiye inşallah bu noktada ilerleyerek, gelişerek, büyüyerek, teknolojisini, sanayisini, bilimini her anlamda ilerleterek ve insana yatırım yaparak, geleceğe yatırım, az önce dedim ya geleceğe yatırım, gençlere yatırım yaparak ben inanıyorum ki gelecekte çok daha farklı bir dünya olacak, çok farklı coğrafyalar olacak, çok farklı ilişkiler olacak. Şu anda tabii geçmişten gelen alışkanlıklarla, geçmişten gelen dış politika bakışlarıyla bir takım şeyler söylenebiliyor, farklı algılamalar olabiliyor ama Türkiye'nin bu coğrafyalardan uzak kalması, bu coğrafyalara kayıtsız kalması mümkün değil. Çünkü gittiğiniz zaman Nereye gitseniz neredeydiniz siz diyorlar. Yani ben Dışişleri Komisyonu üyesi, üyeliği yaptım iki dönem. Afrika'ya da gitseniz, Orta Asya'ya da gitseniz, Orta Doğu'ya da gitseniz, Bal Balkan, Balkanlara da gitseniz <laughs> neredesiniz siz diyorlar.
Irkı değil bu mesele. Her yerde.
Nerede kaldın?
Bu ırkı mesele değil bu.
Hayır, ırkla alakası yok ya. Biz zaten böyle bir bakış zaten bizde yok yani. İnsani bir bakışla baktığınız zaman, çünkü biz yıllardır dünyaya adalet, barış, huzur sağlanması için çalışmış bir ecdadın torunlarıyız. Şu anda bizim hiçbir coğrafyaya bir emperyal bakış açımız zaten olmadı da olamaz da. Tamamen insani ilişkiler üzerine kurulmuş ve bunun üzerinde de ticari ilişkileri geliştirmek ki en önemli bağ ticari bağdır, ekonomik bağdır. Türkiye bunu yapmaya gayret gösterdi, gösteriyor. Bununla birlikte dostluk, kardeşlik de iç içe geçtiği zaman bunu buralarla, bu coğrafyalarla biz yıllardır bize suni olarak bizi uzaklaştırdılar. Ama bu doğal olmayan, yani su, su akar yatağını bulur denir ya, doğal olmayan şeyler çok uzun sürmez. Ama bir boşluk oldu. Bu boşlukta tabii çok hasarlar bıraktı. Özellikle e, Türk dünyasıyla, Türkistan bölgesiyle. E, Buralara biz ilgi gösterdikçe, işte bizim gibi S T K'lar çoğaldıkça, buralara gidildikçe, gelindikçe e, birçok şeylerin değişeceğine ben inanıyorum. Rusya dediğiniz, biz şimdi baktığınız zaman sadece Ruslardan oluşan bir şey zannediliyor. Halbuki Rusya'nın içinde birçok cumhuriyetler var, şeyler var, Türkler var, Müslümanlar var. Yani onlar bizim dostumuz, kardeşimiz, geçmişten gelen bağlarımızın olduğu insanlar. Ama tabii gitmek, gelmek, görmek, tanışmak, koklaşmak, birbirimizi bilmek çok önemli. Oturduğunuz yerden kuru kuru söylemler olmuyor. Onun için çok çok çalışmamız lazım.
Hayata geçirmek gerekiyor.
Çok yani ayak basmadığımız yer kalmaması lazım. Her yere gitmemiz lazım. İşte bizler de özellikle parlamenter diplomasiyi daha da güçlendirerek, harekete geçirerek, yani bizim gibi önceki dönem milletvekillerimiz daha da böyle çalışmalarla ön ayak olarak inşallah üzerimize düşen vazifeyi, vakfımızın kuruluş amacını yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Birileri rahatsız olacak mı? Olacak. Biz de elimiz, ya yapmamız gerekeni yapacağız.
Evet, evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Doktor Abdullah Çalışkan. Ee, yine bir arada olmak istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tabii hem aile ve hem e, ülke çapındaki pandemi meseleleri bittikçe biz de faaliyetlerinizde bir arada olmak istiyoruz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet efendim, Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkanı Doktor Abdullah Çalışkan'la beraberdik. Önemli konuların altını çizdi. Lütfen farkında olalım. Yunus Emre Hacı Bektaş ve Ahi Evran yıllarındayız. Bu insanlar öyle rastgele geçilecek isimler değil. Onların izinden yürüyelim yeter. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.